Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, önceki videomuzda Brawl Stars 1. bölüm gelmişti. Ben de bugün bir düşündüm. O videolarımızı izledim. De arkadaşlar yeni bölüm yapayım dedim. Arkadaşlar bayağı da ilerledim. Böyle. Sprout açtım bu arada arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. 10 tane de sandığım var. Falan filan. Bakın şöyle kupa yolumu da göstereyim. Böyle. Bir de arkadaşlar şöyle bir özellik var. Bakın sezonun bitmesine diye bir süre var. Okuyayım şunu da. Sezon bitmesine 550 ve üstü kupaya sahip olan savaşçılar kupalarının bir kısmını kaybeder. Kaybedilen kupalar dükkanda kullanabileceğin yıldız puanlarına dönüşür diyor arkadaşlar. Biz zaman kaybetmeden oynayalım. Savaş topundayız sanırsam. Haydi bakalım. Hadi bak tiki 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 tiki. Oo, direkt geberdim. <laughs> Direkt geberdim arkadaşlar ben böyle. Oha büyücü böyle. Bu arada oha dediğim için kusura bakmayın. Hayır yürü git kafam. Kafam o benim. Bam. Hadi yürü git. Bam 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 bam. Kral Ömer diye birisi var. Bu bizim Ömer olmasın lan? Ecrin diye birisi de karşılaşmıştı. Çi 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 çi. Anneciğim, kargalardan nefret ediyorum. İkişer ikişer vuruyorlar, bir de böyle dönüyorlar. En sevmediğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Benimki yani beni sürekli öldüren karakterler. Yani. Hadi neyse neyse. Kız kes bıdı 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 bıdı. Hadi bakayım. Oh. İnsan da konuşmadan durmuyor ha. Anneciğim. Oh sonunda. Top aldı, top aldı, top aldı. Hadi Colt. Colt yapsana bir şey. Mal mal bakıyor ya. Kim Bu arada arkadaşlar, eski videolarımızı izlemediyseniz izleyin. Top aldım, top aldım, top aldım. Aa, adama verdim. Allah, adama verdim. Dur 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 dur, 82 enerjim kaldı. Ah be. Poco kendin. Allah Allah şimdi. Hadi yürü git kafam. Büyücü Barley hafta. Karlıya gitti sana. Tamam. Ama top onda. Tamam şimdi sıra sıra sıra. Hadi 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 hadi. Hızlı olun biraz. Dostum, kankalarım. Allah bokunu yemez ama ben sana kadar kutu kutu kabuk. Hadi. Anneciğim. Son anda. Uzatmalar. Anneciğim, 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 anneciğim. Ay, çabuk çabuk çabuk. Uzatmalar ya. Allah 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 Allah. Ömer al. Biz seni koruruz hadi. Yürü git kafam. Hem de Poco'ya. Poco'ya gitti arada. Anneciğim top bende, top bende, top bende, top bende. Top bende. Ana adama verdim. Ya böyle bir şey yok. Allah, beraber olacak. Beraber istemiyorum. Hadi. Oo. Berabere. Neyse bir şey olmaz. Hesaplaşma yapalım. Bakalım. Bir de arkadaşlar Efecan'daki gibi Haydut Colt bende de var. Bu arada onu bilmiyorsanız Gürsu 10 müzik kanalına gidebilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Eski videolarını izleyin. Çünkü kalanı bitmiş. Öyle bir video yaptı. Adamlarda Sprout var. Gene de var. Nereden buluyorlar bu karakterleri ya? Bot mu yoksa bunlar? Allah Allah. Haydut Colt, Haydut Colt. Anneciğim. Aldım, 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 aldım. Aldım tohum. Sprout'u bak, tohum atıyor. Patlayan tohum. Ne la? Olmaz, kızımızı açamam ben sana.
Arkadaşlar ne oluyor derseniz, eğer şu an PlayStation 4'teki, bu arada PlayStation 4'ümüz var. Haberi olanlar Sonic vs videosunu izleyebilir. Yani haberi olmayanlar. Orada PS4'ten oynuyorduk Sonic vs'ı. He işte oradan Lego aldık. Lego'dan kız istiyor. Kız Lego. Kızdan Lego karakter istiyor. Elacığımın şeyleri. Baba baba bak şeyleri kapatmış. Hadi bakayım. Allah! Çık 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 çık. Yürü git, yürü git. Ben kaptım. Allah 700 enerji. Sprout, Sprout. Bana karışma. Karizman, karizman. Karizman. Bana karışma, bana karışma anneciğim. Au. 1200 lira. Anneciğim. Gerçekten anneciğim. Baba bak. Sağ olsun yolumuzu kapattı. Anam ama onda toponda toponda toplan. Topon şeyi gebertin. Sprout'u gebertin. Sprout'u gebertin. İşte bu el primo kaptı. Oha 55 tane. 52 enerjim kaldı. Hurra! Gene mi uzatmalar ya? Ne ara bitiyor anlamadım ki. Hayır hayır hayır. Atmayacaksın, atmayacaksın, atmayacaksın. Oha ikisi aynı anda geberdi. Böyle bir şey görmedim. Şimdi bam. Şimdi bam. İki enerji. Anneciğim. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Bir taşla iki kuş yaptı adam ya. Ela kısar mısın? Çok yüksek geliyor. Berabere istemiyorum. Yoksa hesaplaşma yapacağım. Öleceğim. Ana, onlar kazandı. -5 mi? Bir şey olmaz.
Bu arada arkadaşlar tikten sonra ikişer ikişer kupa, birer birer kupa artısı oluyor. Yani mesela 400, ben 400, 4300'deydim. 4000, bir saniye. Geldim. Ses kısacağım arkadaşlar. Sonra beni duyamıyorsunuz. Biraz açayım bari ya. Oyunun tadı gelsin. Biraz saçma ama neyse. Oh, hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Çift, çift, çift. Hadi bakalım. Çift. Önce ben alacağım. Önce ben alacağım. Ben kaptım. Aa, kaptı ya. Adamlarla hep böyle oyun oynuyorum. Önce elması kapan kazanır. <laughs> Aa, ben kaptım bir tanesini. Onu da ben kapacaktım ama neyse. Oha, Piper. Piper. Piper diye okuyorum. Söylüyorum hep ya. Şimdi sıra Brock. Hadi Brock geber. Brock geber. Tamam. Onların takım gitti. Bu maçtan sonra kapatmak istiyorum arkadaşlar. 10 dakika olmuş. <gasps> Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım. Bunu alacağım. Oley, mutant iksiri. Dendere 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 dendere. Gelin buraya la. Piu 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 piu. Piu piu piu. Şimdi piu piu piu. Hadi yürü git kafam. Piu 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 piu. İşte bu. Kazandım. Normal kazandım. Oley be. Evet arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açın. Brawl Stars için arkadaşlar 10 like isterim. Az olduğunu biliyorum ama neyse. 10 like ona göre. 10 like. Anladınız? Bu arada arkadaşlar koronavirüse dikkat etmeniz lazım. Bir de bayağıdır gelmiyordu. Neyse neyse hadi. Hadi görüşürüz.